Evet, herkese merhabalar. Geleceğin meslekleri konulu bir program yapalım istedim. Malum gençlerimiz geleceğin mesleklerini seçmede belki en zor dönemlerini yaşıyorlar. Yani ne seçebilirler? Hani önceden bizler işte doktor olacağız, öğretmen olacağız, polis olacağız, şu olacağız, bu olacağız diyorduk ama şu anda gençlerimiz yani bu pandemiyle değişen dünyada gelecek noktasında, geleceğin mesleklerini belirleme noktasında bir belirsiz konumdalar. Ve benim de gençlerimize acizane tavsiyem, yani hayaliniz gökyüzü olsun, bırakın payınıza düşen yıldız olsun. Yani mutlaka ve mutlaka bir hayaliniz olsun. Bu şu an programını yaptığımız uzay turizm rehberliği, yani bizim sizlerdeki bundan 20 sene önce biz bunu konuştuğumuzda bize bu bir film gibi gelirdi. Biliyorsunuz Elon Musk Mars'a uzay aracı yolladı. Demek ki yani bazı hayaller gerçekleşebiliyormuş. Yani yeter ki hayaliniz olsun. Yani geleceğin meslekleri arasında neler var? Şöyle bir düşündüğümüz zaman sosyal medya uzmanlığı, psikologluk, güvenlik, sağlık sektörü, uzay bilimciliği, teknoloji, yani hep bu tarz meslekler var geleceğe doğru olarak. Biz de uzay turizm rehberliği, uzay pilotluğu üzerine araştırmalarımızı sizinle paylaşacağız. Olmaz demeyin asla gençler. Yani bundan 10 sene sonra hangi mesleği seçeceğinizi ve hangi dünyanın nereye evrileceğini kestiremeyebilirsiniz, bilemeyebilirsiniz. Allah'ın izniyle olur. Yeter ki siz inanın. Bugün Elon Musk Mars'a uzay aracı yolladı ama Elon Musk'ın gençliğine, öğrenciliğine indiğimiz zaman yani bu hayalleri yüzünden hep dışlanmış, öğretmenleri tarafından küçük görülmüş ve ailesinin desteğiyle bu noktalara gelmiş tabii. Evet, uzay turizm rehberliğini sizlere anlatmaya çalışacağım.
Evet, günümüzde uzay turistliği yapabilmiş sadece 7 kişi bulunmaktadır. Bu kişiler Space Adventures şirketi kanalıyla uzaya gitmişler ve 20-40 milyon dolar arasında ücret ödemişlerdir. Rusya'da bulunan Cosmo Kurs firması da 2 yıl içerisinde uzay turizmine başlayacağını belirtmiştir. Ayrıca Orion Span firması da ilk lüks uzay otelini 2022 yılında açmaya hazırlanmaktadır. Evet, görüyorsunuz, yani 2022 yılında ilk lüks uzay otelini açmaya hazırlanıyor Rus firması. Evet, Richard Branson, Elon Musk ve milyarlarını uzaya harcadığını söyleyen Jeff Bezos gibi pek çok önde gelen girişimci alana yönelirken uzay turizm rehberliği şeklinde bir meslek ihtimali de ortaya çıkıyor. Evet, Tomorrow's Jobs, yani yarının meslekleri, yani İngilizce terimlerde hatalı söyleyebilirim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Yarının meslekleri raporuna göre günümüzün öğrencileri gelecekte kariyerlerini insan vücutlarını tasarlama ya da uzayda turist rehberliği üzerine kurabilirler. Evet, yani bu çip muhabbeti de çok farklı bir olay. Yani gelecekte insanlar para vererek bu çipleri taktıracakları rivayet ediliyor. Yani mesela bize yani takılan bir çiple cep telefonumuzu düşünce gücüyle yönlendirebileceğiz. Televizyon kanallarını düşünce gücüyle değiştirebileceğiz. Tabletimiz, bilgisayarımız, yani her şeyimiz. Ya şimdi bize bunlar böyle bir korkunç vesaire geliyor ama gelecekte bunlar öngörülüyor. Bunlar da yani insan beyninin %25'ine yönlendirebileceğini söylüyor. Evet, devam edelim. Geleceğin meslekleri arasında gösterilen uzay tur rehberlerine muhtemelen Virgin Galactic ve Blue Origin gibi uzay turları yapmayı planlayan şirketler ihtiyaç duyacaktır. Şu an sadece Rus Uzay Ajansı bu servisi sağlamaktadır. Uluslararası Uzay İstasyonu'na uçuşun bedeli 30 milyon dolardır.
Ve tüm biletler satılmış durumdadır. Evet, görüyorsunuz, Uluslararası Uzay İstasyonu'na, yani Rus Uzay Ajansı şimdiden bu biletleri satmış pozisyonda. Teknolojinin hızla gelişmesi ve daha az maliyetli hale gelmesiyle birlikte uzay turizminin fiyatı zamanla düşecek. Uçak bileti yerine uzay bileti bakacağımız günler hepimizin hayali. Evet, uzayda yaşam fikri hepimizi heyecanlandırsa da uzayda bir turizm rehberi abartılı geliyor olabilir sizlere. Ama uzay turizm rehberliği geleceğin mesleklerinden birisi. Evet, uzay turizm rehberliği yarının meslekleri arasında geçiyor. Yani hepimiz yani bu hayal kapsamında, yani uzayda ileride bir yaşam olacağı mutlaka rivayet ediliyor. Bunlar ciddi ciddi konuşuluyor ve dünyada gerçekten büyük firmalar milyarlarca dolarlarını buraya yatırıyorlar. Görüyorsunuz. Yani uzayda yaşam olduğuna da hala inanılmakta. Evet, sizlere bu konuyla ilgili paylaşmak istediğim düşünceler bunlardı. Yani gençlerimiz yani şimdiden kafalarında bazı proje, bazı hayalleri kursunlar. Yani bunlar hayalperestlik değil. Yani hayalleri olan gençler gelecekte en güzel yerlere gelecekler. Yani benim de bir öğretmen olarak acizane tavsiyem gençlerimize bunlar. Yani geleceğin mesleklerini öngörerek hayallerini mutlaka kursunlar. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah bu yayınımız faydalı olmuştur.